Herkese merhabalar gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Y K S iki bin yirmi ikinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkese geçmiş olsun. Umarım sınavınız istediğiniz gibi geçmiştir. Yorumlarda belirtirseniz çok çok memnun olurum. Merak ediyorum nasıl geçtiğini. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hazırladığım öğrencilerden, sınava giren öğretmen arkadaşlarımdan ve kanalda paylaştığımız anket sonuçlarına göre ben de Y K S için yorumumu paylaşmak istedim. Öncelikle T Y T sınavını değerlendirecek olursak son üç yılı birbiriyle karşılaştırarak incelemek istiyorum. iki bin yirmi yılında Türkçenin zor olduğunu görmüştük. Buna kıyasla matematiğin orta kolay geldiğini görmüştük. iki bin yirmi bir yılında Türkçenin daha kolay, matematiğin ise zor olduğunu görmüştük. Bu yıl iki bin yirmi iki yılında Türkçenin zor, matematiğin yine kolay, orta seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla arkadaşlar ortalama bir sınav diyebiliriz. Yalnız sözelden başlayanlar için ve sözel sorularından, Türkçe sorularından çıkamayan arkadaşlarımız açısından baktığımız zaman sayısala gerektiği kadar yeterli süre veremediklerinden dolayı kolay olan sınavı maalesef yine çevirememiş oldular. Böyle yapan arkadaşlarım da, bu yorumları da aldığım arkadaşlarım da oldu maalesef. Ama sayısaldan başlayan arkadaşlarımızın sınavlarının daha iyi olduğunu gözlemliyorum. Çünkü sayısal matematik sınavının zaten beklediğimiz ölçüde kolay olduğunu gördük bu sınav neticesinde. Ki keza L G S'de de bunu görmüştük ve bunu bekliyorduk zaten. Matematiğin daha kolay, Türkçenin zor olacağı sistemi artık ÖSYM'nin son üç dört yıldır devam ettirdiği bir sistem olduğu için bir sene Türkçe zorsa bir sonraki sene matematik zor oluyor genelde ki T Y T'yi de bu şekilde bekliyorduk. L G S'de bu şekilde çıkmıştı. Bundan sonraki sınavlarda da K P S S'de de D G S'de de yine aynı şekilde olacağı kanısındayım. Sonuç olarak T Y T'nin daha ortalama bir sınav olduğunu görüyoruz. Asıl belirleyici olan sınavın A Y T olduğu kanısındayım. Ayrıca arkadaşlar Türkçenin önemini bir kez daha anladığımız bir sınav oldu. Kitap okumanın önemini, okuduğunu anlamanın önemini bir kez daha anlamış olduk. Yeni nesil sorularda da keza bu şekilde. Eğer okuduğunu anlayamazsan artık matematik kısmına da geçiş yapamıyorsun. Dolayısıyla kitap okumanın önemini bir kez daha anladığımız bir sınav oldu. Bu yaz yeni hazırlanacak olan iki bin yirmi üç tayfaya iletim şu şekilde olacak. Bol bol kitap okumanızı tavsiye ediyorum. Yavaştan da paragraf sorularına başlamayı, her gün on on beş soru çözmeyi ihmal etmeyin. A Y T için konuşacak olursak iki bin yirmi paralelinde bir sınav olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmide de kolay orta seviyedeydi. iki bin yirmi ikide de aynı şekilde orta zorlukta, yani kolay orta diyebiliriz arkadaşlar. E, bu da şunu gösteriyor bize. ÖSYM'nin bir yıl kolay, bir yıl zor, diğer yıl kolay şeklinde devam ettirdiği bir sistem olduğunu gösteriyor. Yalnız şuna dikkat çekmek istiyorum. Mesela bazı konular türevde maksimum minimum problemleri sorusu her sene şaşmaz bir şekilde gelirken ve eleyici olurken, çünkü çoğu insan, çoğu öğrenci bu soruları ve problemleri doğru bir şekilde yapamıyor. Yapanlar da var tabii ki. Ama bu senenin maksimum minimum problemlerinden soru gelmediğini görüyoruz. Bu da ÖSYM'nin seviyesini biraz daha düşürdüğünü ve Daha ortalamaya artık hitap ettiğini gösteriyor. Sonuç olarak A Y T sınavının daha ortalama iki bin yirmiye daha yakın iki bin yirmi bandında olduğunu gözlemlemekteyiz. Evet arkadaşlar, sonuç olarak sıralamalar önemli. Belli bir net aralığında yığılmaların olacağını düşünüyorum. Çünkü orta kolay aralıkta bir sınav olduğu için ve çalışan öğrencilerin yapabileceğini düşündüğüm için belli bir net aralığında yığılmaların olacağını bize gösteriyor. Tabii ki sonuçlar açıklandıktan sonra tekrar değerlendirmelerimizi yapacağız. Standart sapma ve aritmatik ortalamalara göre sıralamaların neticelendirileceğini zaten görmüş olacağız. Nasıl olacağını hep birlikte yine değerlendireceğiz. Ve son olarak yeni bir seriye başlıyoruz. Kariyer Günleri serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu yaz dönemini iyi değerlendirmemiz için sizlere faydalı olabilecek, tercihlerinize rehber olabilecek bir proje olacak bu. Farklı meslek gruplarından farklı insanları kanalımıza davet ederek sizlere de yol göstermiş olacağız. Konuk edeceğimiz misafirimizi size öncesinde söyleyeceğiz. Siz de eğer o meslek grubu ile ilgili aklınıza takılan sorularınız veya sormak istedikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve hangi meslek gruplarına ulaşmak istediğinizde yine yorumlarda belirterek en azından bize de yön vermiş olacaksınız. Sizlere faydalı olacak her içeriği düşünmekteyiz. Bunlarla ilgili projelerimiz devam edecek. Sizlere verimli olacak şekilde kanalımızı yürütmeye devam edeceğiz. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önererek farklı ve büyük kitlelere ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Hepinize geçmiş olsun diyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Eğer sınavınız kötü geçmiş olsa bile üzülmeyin. Çünkü emek verdiniz, çabaladınız. Bundan dolayı güzel bir tatili hak ettiniz. Lütfen artık kafayı dinleme zamanı. Farklı şeyler düşünmüyoruz. Artık sınav geride kaldı. Bundan sonraki süreçte de dinlenmeyi hak ettiniz. Dinlenin, kafayı dinleyin. Ee, güzel bir tatil yapın. Sınav sonucu açıklanana kadar bu sınav hakkındaki yorumları da bence artık çok fazla kale almayın. Eğer sınavınız iyi geçtiyse de gerçekten çok mutlu olurum. İnşallah öyledir. Yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Bu arada Bilgi Sarmal yayınlarından çözdüğümüz benzer sorular da çıktı. Bunun için de gerçekten mutluyum. Buradan da Bilgi Sarmal ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.